LGS 2024 tayfa. 2020 yılında sorulmuş olan LGS İngilizce soruları karşımda. Birlikte çözelim. Analiz edelim. Sadece çözmeyelim. Sadece çözmesi kolay. Ama biz analiz de edelim. İpuçları yakalayalım. Bazı önemli detayları vurgulayalım. Sınava da bu kadar az zaman kalmışken siz de kendinize yol haritası çizin. Hadi başlayalım. Soru 1. Bütün sorularımıza soru köküyle başlayacağımızı belirtmiştim. Soru 1'in soru kökü diyor ki, according to the comments above, yukarıdaki yorumlara göre, who says something bad about Jack? Kim Jack hakkında kötü bir şey söyler? Who says something bad about Jack? Kim Jack hakkında kötü bir şey söyler? Evet, iki tane önemli detayım var. Birincisi kötü bir şey olacak, kötü bir yorum olacak. İkincisi de Jack hakkında olacak. Bakın, aman yukarıdaki gördüğüm ilk kötü ifadeyi kapayım demeyin. Belki başka birinden bahsedecek. Yani Jack'le yaşanan başka bir olaydan bahsedecek kötü bir şekilde. Ama biz Jack'le ilgili kötü bir şey söylemesini arıyoruz. Evet, el fenerim elimde. Şimdi soruya çıkabilirim çünkü sorudaki tüm detayları yakaladım. Read the comments about Jack. Aşağıda Jack'le alakalı yapılan yorumları oku. Okuyalım. Jess diyor ki, I know he always backs me up. Biliyorum ki o beni her zaman destekler. Back up kalıbı desteklemektir ve çok güzel anlama gelir. Olumlu bir şey var. Aradığım cevap bu olamaz. We really get on well. İyi geçinmek. Biz onunla gerçekten iyi geçiniyoruz. Aradığım da bu olamaz. Tom diyor ki, I can never count on him. Şimdi ilk olarak never'ı gördüğüm anda zaten neren neren olumsuz bir durum olduğunu yakaladım. Çünkü never asla, hiç demektir. Olumsuzdur. Ve devamında da diyor ki ben asla ona güvenmem. Jack'le alakalı, Jack'in şahsıyla alakalı ona güvenmem diyerek olumsuz bir yorum yaptı Tom. Tam da aradığım gibi. Çok güzel. Bill'i de okuyalım lütfen. He never. Uh-oh. Yine bir never çıktı karşıma. Daha dikkatliyim bu sefer. Detaylara bir inelim. He never shares my secrets with other people. Şimdi burada never var, olumsuz bir durum var ama diyor ki özneye bakın, o asla benim sırlarımı başka insanlarla paylaşmaz. Cümle olumsuz mu? Olumsuz. İçinde never var mı? Var. Ama Jack'le ilgili kötü bir şey söylemedi. İşte bu demektir ki okuduğunuzu anlamanızı istiyor LGS sizden.
Sadece never olumsuz demektir. Nerede never görürsek olumsuzdur. Hop atlayalım değil. Evet, LGS İngilizceyi biraz böyle bulmaca çözer gibi çözüyoruz. Ama önemli püf noktaları kadar okuduğunuzu ne kadar iyi anladığınız ve ne kadar doğru çevirmeniz de son derece önemli. O yüzden Bill dedi ki asla benim sırlarımı başkalarıyla paylaşmaz. O çok güvenilirdir demek istedi. Kötü bir şey söyleyen sadece Tom'du. Soru 2. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre. Which of the following? Aşağıdakilerden hangisini you shouldn't say? Sen söylememelisin. Eyvah. Bakalım hemen. You work at a call center. Bir çağrı merkezinde çalışıyorsun. You. And answer customers' questions on the phone. Ve müşterilerin sorularını cevaplıyorsun telefonda. You are there to solve their problems. Ve sen onların problemini çözmek için oradasın. Okay. Hangisini söyleyemem? A'ya bakıyorum. If you have a problem again, please contact us. Tekrar bir probleminiz olursa lütfen bizi arayın. Bizimle bağlantıya geçin. Der miyiz? Deriz. Son derece doğru bir cümle. B'ye bakalım. Our friends will solve your problem today. Arkadaşlarımız bugün sizin probleminizi çözecekler. Der miyiz? Deriz. Biz neyi arıyoruz? Söyleyemeyeceğimiz ifadeyi. C'ye bakalım. I am too busy to solve your problem. Sizin sorunuzu, probleminizi çözemeyecek kadar meşgulüm. Çok meşgulüm. Der miyiz? Asla diyemeyiz. Çünkü biz bu şekilde olumsuz bir ifadeyle müşteri temsilcisiysek eğer cevap veremeyiz. D'ye bakıyoruz. After I talk to your team, takımımızla konuştuktan sonra I will call you, sizi arayacağım deriz. Soru 3. Who does not talk about school rules? Her kim okul kurallarından bahsetmiyor? Kim okul kuralları hakkında konuşmuyor? Çıkalım ve bulalım. William diyor ki, we must listen to our teachers while they are talking. Öğretmenimizi dinlemeliyiz onlar konuşuyorken. Bu bir okul kuralı mıdır? Bir kere öğretmenlerimizi dinlemekten bahsediyorsa tabii ki okul kuralıdır. Charles diyor ki, we must come home early in the evenings. Akşamları eve erken gelmeliyiz. Eve mi? Akşamları mı? Okulla alakalı değil. Aradığım kişi sanırım sensin Charles. Jane diyor ki, we mustn't drink or eat during our lessons. Ders esnasında bir şey yiyip içmemeliyiz. Tam bir school rules.
We mustn't talk to each other during the exams. Sınavlar esnasında birbirimizle konuşmamalıyız. Bu da bir school rules'tur ve aradığımız kişi, okul kuralından bahsetmeyen kişi Charles. Soru 4. Which of the following words? Aşağıdaki kelimelerden hangisi cannot you use? Kullanamazsın hiçbir boşlukta. Hadi bulalım. There is too much black pepper in the soup. Bu çorbada aşırı çok miktarda karabiber var. Nefret ederim bla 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 yiyeceklerden. Nasıl yiyeceklerden nefret eder? Eğer karabiber, eyvah çok karabiber var diyorsa tabii ki baharatlı yemekleri sevmez. Gitti. İkincideyiz. Spicy bizim için gitti arkadaşlar. Şöyle mi çizsem acaba sizin için? Evet. This lemonade is really blah blah blah. Bu limonata çok nınının. Can you add some sugar? More sugar please. Lütfen rica etsem birazcık daha şeker ekler misiniz diyorsa bu limonata nasıldır? Oldukça sour'dur arkadaşlar. Yani ekşidir. Bu da gitti. My brother likes eating blah blah things. Erkek kardeşim ne yemeyi sever? He always buys chocolate, cookies and cakes diyorsa erkek kardeşinin tam bir sweet tooth, tatlı damak tadına düşkün olduğunu anladığımızdan sweet de gidiyor ve bizim aradığımız seçenek, yani hiçbir boşluğu dolduramayacak seçenek salty. Soru 5. Which of the following steps of the recipe should change places to get the correct order of the cooking process? Doğru pişirme sürecini sağlayabilmek için hangi iki adım yer değiştirmelidir? Doğru sıralamaya göre diyor. 5 adımdan oluşan bir proses var. Ancak ikisi yer değiştirmeli. Bu tarz sorularla da deneme sınavlarında bolca karşılaşmışsınızdır diye düşünüyorum. Önemli. Sıralamayı dikkatle okuyacaksınız. Hangisi o an sizi rahatsız ediyorsa ya da hangisinin yerinin orası olmadığını, oraya ait olmadığını hissediyorsanız hemen soruyu çözersiniz. First de başlamış. Gayet güzel bir başlangıç olmuş. First put some oil into the pan and heat it. Tavaya birazcık yağ dökün ve ısıtın ilk olarak. Güzel, böyle başlayabiliriz. Number two. Add onions and peppers into the pan. Tavaya sonrasında birazcık soğan ve biberler ekleyin. Olur.
Your meal is ready. Yemek hazır. Afiyet olsun diyemeyiz. Yağ koyduk, soğan koyduk, biber koyduk. Başka bir şey yapmamıştık. Yemek hazır olamaz. Mutlaka yeri değiştirilmesi gereken seçenek sensin. Dörde bakalım. Pour the eggs into the pan and add some salt. Then fry the mixture for 5 minutes. 5 dakikalığına da bu karışımı işte kızartın falan. Güzel. 5'e bakıyorum. Dice the tomatoes and add them into the pan. Hani tavaya bir şeyler ekliyordu ya. İşte bu 5 numaralı seçenek 3 ile yer değiştirecek ve 3 numaradaki meal is ready, yemek hazır, enjoy it, bon appetit seçeneği de en sona gidecek. Haliyle yer değiştirmesi gereken 3 ve 5'tir. Soru 6. Why does Mr. Carter call Green Mobile? Mr. Carter Green Mobile şirketini why, neden aramış? Hemen aşağıya bakıyorum ve to görüyorum. Make için, mak için. Ne yapmak için? Greg and Mr. Carter konuşuyorlar. Greg diyor ki, "Hello, it's Green Mobile. How can I help you?" Merhabalar. Green Mobile şirketi, size nasıl yardımcı olabilirim? Ve Mr. Carter diyor ki, "Hello, my computer is not working properly. I think it's broken." Sanırım o bozuk. Bilgisayarım düzgün bir şekilde çalışmıyor dedi. Daha sonra işte adresini aldılar, teşekkür ettiler, sizi kontrol edeceğim falan. Biz problemi anladık. Neden aradığını anladık aslında. Bilgisayar düzgün bir şekilde çalışmıyor. Sanırım bozuk. Aşağıya inelim. Mek için mak için cümlesini bulalım. To tell Green Mobile about a problem. Green Mobile'a bir problem hakkında bilgi vermek için olabilir mi? Yes. To buy a new computer. Yeni bir bilgisayar satın almak için? No. Change his home address. <laughs> Ev adresini değiştirmek için? No. Say thank you to Green Mobile. Green Mobile'e teşekkür etmek için? No. Eğlenceli bir soru olmuş. Bu soruyu çözerken ben olsam böyle minik bir kahkaha atardım o an kendimi tutamayıp. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Soru 7. According to the information above, who will watch the match? Kim bu maçı izleyecek? Bir maç var sanırım. Bakalım izleyecek kişiyi bulalım. Dear friends, our school basketball team has a match with a team from Johnson High School this Saturday at 3 p.m. Saat 3'te bu cumartesi Johnson Lisesi ile bizim basketbol takımımız bir maç yapacaklar. Let's watch the match together. Hadi bu maçı birlikte izleyelim diyor Ted. Ancak Ted'in arkadaşları diyorlar ki Jason, Jason will study for his English exam on that day. Jason'ın o gün bir English exam'i varmış. Maçı izleyebilir mi? No. Kevin has to stay with his grandparents. Kevin ise ailesini, büyük anne ve babasını ziyaret etmek zorunda. Has to, have to, zorunda. Maçı izleyebilir mi? No. Matt likes basketball matches and he will be there. Matt basketbol maçlarına bayılır, sever ve orada olacak. İzleyecek mi? Elbette. Sandy will meet her cousins ve Sandy kuzenlerini karşılayacak. İzleyemez. Aradığımız kişi Matt. Soru 8. According to the information above, which of the following books should Joe buy for Kate? Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdaki kitaplardan hangisini Joe Kate'e satın alır? Satın almalıdır. Bakalım bakalım Kate ne seviyormuş. Tomorrow is Kate's birthday. Kate'in doğum günü var. So Joe decides to buy a book and asks Kate's friends about the books she has read or bought. These are their answers. Arkadaşı Kate'in doğum günü olduğundan dolayı ona bir kitap satın almak istiyor. Satın alacağı kitapla alakalı bilgi için de Kate's friends'le konuşuyor. Kate'le değil, Kate'in arkadaşlarıyla konuşuyor. O hangi kitapları satın aldı, hangilerini okudu diye. Max diyor ki, I know she has finished the friendship. Friendship kitabını bitirdi o. Okudu onu bitirdi. Bu kitaptan bahsetti. Onu alır mı tekrar bu kitabı? No. She wanted to read The Old World and Jane bought it for her. Old World kitabını almayı çok istedi. E tamam, süper. And Jane bought it for her. Çok istedi ama o kitabı ona Jane satın aldı. E tekrar bu kitabı satın alabilir mi? Hayır. Rose da diyor ki she wanted to buy the book The Indian Music. The Indian Music kitabını almayı çok istedi but she bought The Great Dog. O kitabı almak istedi ama Great Dog kitabını satın aldı. Bu durumda almak isteyip henüz elinde olmayan kitap Indian Music. Soru 9. According to the information above, which of the following completes the conversation? Hangisi konuşmayı tamamlar? İşte tam da şu boşluğu doldurmamız isteniyor. Hadi dolduralım. Read the information, okay, English Day. Come and share your English project with us. Gelin ve İngilizce projenizi bizimle paylaşın. Bir böyle poster var burada. Güzel, eğlenceli hazırlamaya çalışmışlar. Gelin ve paylaşın projenizi bizimle. No rules, kural yok. Just fun, sadece eğlence var demişler. All schools, bütün okullar and all students can join. Tüm öğrenciler, tüm okullar katılabilir. Ayrıca detay verilmiş. Date diyerek tarih.
Time diyerek bu English Day'in saati and place diyerek de bu English Day etkinliğinin yerinden bahsedilmiş. Hatta for more information, detaylı bilgi için, details için de bir phone number bırakılmış. Okey, hazırım. Hadi boşluğu dolduralım. Hello, this is Susan Jordan. I'm calling for the English Day event. Merhabalar, ben Susan. Bu sizin İngilizce etkinliğinizle alakalı arıyorum. Hello, how can I help you? Size nasıl yardımcı olabilirim? What should I do to join the event? Ben bu etkinliğe katılmak için ne yapmalıyım? Bir boşluk. Aa, okay, thank you. Tamamdır, teşekkürler. You can't join if you are a student. Eğer bir öğrenciysen katılamazsın diyemeyiz. B'ye bakıyoruz. If you need more information, send an email, don't call. Daha fazla bilgi istiyorsanız mail atın, aramayın bizi. Diyemeyiz çünkü daha fazla bilgi için telefon numarası bırakmışız. The event will be in the morning. So come early. Etkinlik çok erken olacak. O yüzden erken geleceksin falan demez. Çünkü no rules demişti. Kural yok. Erken gelme şartı yok. D şıkkına bakıyorum. Just bring your project to the concert house. Sadece projenizi getirmeniz yeterli. Harika. Cevabımızı bulduk. Ve son soru bir grafik sorusu. Which of the following is correct according to the results? Aşağıdakilerden hangisi doğrudur sonuçlara göre? These are the results of survey. Yes, internet habits of adults and teenagers. Yetişkinlerin, adults and teenagers, gençlerin internet alışkanlıklarıyla alakalı yürütülen bir yarışma, bir anketin sonuçlarıyla alakalı grafikleri görüyorum. Adults and teenagers. Böyle grafiklerde öğrencilerim her zaman sizin için derim ki önce en yüksek değere bir bakın. Adults'lar, yetişkinler en çok ne yapmayı şey yapıyorlarmış? En çok neyi alışkanlık haline getirmişler? Sending messages. Neden bu şekilde seçiyor? Okay. Sending messages. En yüksek oranda tercih edilen yetişkinlerin mesaj gönderme alışkanlığı ki %60 gibi yüksek bir oran. Sonra en düşüğe bakalım yetişkinlerde. Playing games %10 ve yine watching videos %10. Eşit, as as eşit bir durum var. The same bir durum var. Bu ikisini de sevmiyorlarmış. Reading news de ortaymış. Anladık. Hemen teenagers'a bakalım. Önce en yüksek değer benim için çok önemli. Playing games %55 oranıyla oyun oynama teenager'ların en çok tercih ettiği alışkanlıklarıymış. En aza bakıyorum. Reading news %5 oranıyla en az gazete okuma. Sending message %15. Watch videoda %25. Grafiği en yüksek ve en aşağı değerlere bakarak analiz ettikten sonra şıklara inmeye hazırım. Hangisi doğrudur? Many adults Birçok yetişkin watching online videos, online videoyu çok izler, çok sever. No. Teenagers prefer reading news to watching videos. Gençler haber okumayı tercih ederler videolara. No. Most of the adults enjoy sending messages. Yetişkinlerin çoğu, en çoğu mesaj göndermeyi sever, göndermekten hoşlanır. Harika olur. Teenagers hate, nefret ederler online games diyemeyiz asla. Aradığımız cevap C seçeneği. Ne kadar güzel, ne kadar net ve temiz bir soru. Grafikleri doğru analiz ederseniz, okuduğunuzu da güzel anlar, panik yapmazsanız takır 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 10'da 10 yapacaksınız. Ben buna inanıyorum. Siz de kendinize inanın, güvenin. Başarılar sizinle olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.